Arkadaşlar bugün sizlerle beraber hızlı yavaş yeme videosu çekiyoruz. Burada bizim abur cuburlarımız var. Biraz yani bazıları ekşi, bazıları acı, bazıları tatlı. Abur cubur demeyelim. Burada da yanımda Zeynep var, arkadaşım.
Merhabalar, ben Zeynep Su Çalışkan. 9 yaşındayım. Arkadaşım Şevval'in dediği gibi ASMR videosu çekmeye çalışacağız.
Evet.
Umarım güzel olur. Böyle umuyoruz ikimiz de. O zaman videoya geçelim.
Evet arkadaşlar.
Görüşürüz.
Arkadaşlar Zeynep'e zeytin çıktı.
Evet.
Bana da hobi çıktı. Küçük hobiler.
Evet, şimdi atıyorum.
Çabuk çabuk çabuk. Hayır.
Ben seçtim bunu artık.
Bana yavaş çıktı. Ya yavaşın y'si gözüküyor zaten.
Ya bu ne? Hızlı çıktı bana.
Direkt.
<laughs> Bana hızlı çıktı. Ben yemeye başlıyorum.
Yavaş.
1, 2, 3.
Yavaş yavaş açıyorum. Evet arkadaşlar, geçebiliriz.
Evet, geldik.
Arkadaşlar bana
Bana bu çıktı.
da ekşi çıktı. Arkadaşlar şimdi atıyorum.
Hadi çabuk at bakalım.
Bu. Arkadaşlar böyle bir şey olamaz.
Yavaş.
Hızlı çıktı arkadaşlar.
Arkadaşlar bunu hızlı yiyecek. Ben bunu yavaş yiyeceğim. Çok basit benim için.
Benim için çok zor.
Hadi bakalım. Şunu katla da geçiyoruz.
Hadi arkadaşlar.
Hadi bakalım. Çabuk. Hadi.
Hangisi? Çok güzel. Çıkarabilir miyim?
Nereye? Dur. Aa, arkadaşlar benim ağzım yanıyor. Oh, bu bildiğimiz pul biberlerden değil. Geçiyoruz. Geldik arkadaşlar. Benim hala boğazım yanıyor. Neyse. Hemen atıyorum.
Bu.
Evet. Bu benimki de. Hızlı çıktı kesin.
Yavaş arkadaşlar.
Hızlı. Öbür bisküvisini.
Şöyle kenara koyayım. Bana acı. Neyse yiyeceğim artık. Ama yavaş yiyeceğim.
Biraz daha çok alayım ya. Acısı çıkmıyor. <laughs> Çok alayım dedim ama çok abarttım. Keşke çok almasaydım arkadaşlar. Arkadaşlar. Üçüncü yiyeceğim. Sürekli böyle alıyorum.
Evet. O zaman son dakikalara yaklaştık.
Evet arkadaşlar, videomuz bitmiştir. Yani o kadar çok eğlendik ki biraz güldük yani.
Aynen.
Arkadaşlar bir dahaki video için görüşürüz.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Katmayı unutmayınız. Görüşürüz.
En önemlisi de zile basmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Görüşürüz.
Görüşürüz.